Kardeşinin oyun tren, oyuncak trenine basmış, kırılmış, pat, küt, pat diye kırılmış.
Bir gün dördüncü ki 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 anlıyor.
Anne kemiğe, yemek yemeye gitmiş. Çok uykusuzmuş.
Bunda bunda
Elini yıkayıp yırtıyor hala.
bunda baba bunda
Sonra anne mutfağa gitmiş. Anne kemik yok demiş. Dün kemik alma sırası sendeydi diyerek hatırlamış sonra. Tembellik yaptığını hatırlamış Vıcırık Todi. Kitaplarını, kitaplarını da çantasına hızlıca hızlıca yerleştirmiş. Demiş. Sonra öğret. Sonra dışarı çıkmış herkes. Vıcırık Todi arkadaşı Kek Aslan'ın yanına gitmiş. Ona demiş ki ormanlar kralı aslan. Üzülme, her şey yoluna girecek benim sayemde.
baba
Çünkü ben ormanlar kralıyım demiş.
baba tabii
Sonra onunla beraber devam etmiş.
A ve M baba
Aa, ben bugün kemik yiyemedim.
bunda
Öğretmen bana C sıfır yazdı demiş.
ben dilinde bir gün sonra geçmiş.
Sonra bir şeyler konuşup susmuşlar. Sonra yemek yemeye gitmişler. Ben bugün sandviç getirdim. Çekil Betül. Ya git. Sen ben bugün sandviç getirdim. Ve ben hiç sevmem sandviç. Ben sandviçi çok severim. İstersen sen bana sandviçini ver. Ben de sana kemiğimi vereyim demiş. Birlikte yemişler. Oh, sandviç de güzelmiş. Kemik çok güzel hele. Sonra bir daha kemik vermişler ona. Yani kemik çok güzel.
Ben ben
Kemik gelip o arkadaşından özür dilemiş. Bak bana kemik verdiler demiş. Sonra ha, hep ben annem bana tatlı koymuş. Yiyelim isterseniz birlikte yiyelim demişti. Sonra yediler, tatlıyı yediler. Kemik güzelmiş. Oo, sandviç çok güzel.
ben can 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 can
Hmm. Tatlı çok güzel. Düşünüp düşünmüş Vıcırık Todi ama.
Öğretmen herkesi evine yollamış. Bir tek Vıcırık Todi'yi sanırım Ormanlar Kralı'nı da dışarıda bekletmiş.
Beni gel.
Sonra sana yazdığım sıfırı sileceğim.
Gel.
Sen her gün ödevlerini çok iyi yapıyorsun. Bir daha ama matematik kitabın defterini unutma demiş.
Ben.
Sonra çıkmış. Neden gülüyor? Ormanlar Kralı adam demiş ki neden gülüyorsun, öğretmen sana ceza mı yazdı demiş. Sonra yok, sıfırımı sildi demiş.
Sonra gidiyorum.
Çok güzel bir gün bugün demiş. Ben sana dedim demiş. Vıcırık Todi hadi gel tatlı yiyelim demiş. Ve dondurmayı yemişler. Tatlı da güzelmiş demiş. Bitti. Gece uyuyamamış. Öğlen gözü aç uyuyamamış.
Bu ne?
Gözü açık. Okula koşuyor.
Bu ne?
Bir şey değil, tavuk. Sonra bitmiş.
Bu ne?
Tamamdır, bitti.
Ben. Hızlı adam.
Evet. Hızlı adam. Bir tane adam bir tane kralla tartışmış. Fare kaçmış o adamdan. Bir tane flütü varmış adamın. Çok hızlı koşarmış adam. Denizlerde yürürmüş. Bir gün adama adam bir şey demiş. Öylece doyabiliriz demiş. Flütünü çalmış.
İki.
Tüm çocuklar ondan korkuyormuş.
İki.
Çaldığında da dans ediyormuş. Değişik bir adammış ve değişik çocuk. Öylece bağlamışlar. Şekerleri. Biri onu ipe bağlamış, bir tanesini tutmaya çalışıyormuş.
Balon.
Yazılar çok iyiymiş. Bir kişi topla oynuyor, bir kişi kayık sürüyor, fille oynuyor bir kişi. Bir kişi kule yapıyor, o adam orada kobur kobur yormuş. Sonra herkes, herkes tartışmaya başlamış. Baksanıza şu işe. Bakın değişmiş bu iş. Sonra bir teyze gelmiş. Teyzenin ismi neydi bilemiyormuşsunuz. Sonra her tarafı süpürmüş bir kişi. Fareler gitmiş. Fareden çok korkmuş. Tüm fare ondan saklanıyormuş. Korkuyorlar. Başka yerlere gidiyorlarmış. Yeni hikayemiz.